Malazgirt Zaferi İslam tarihi açısından çok büyük bir zaferdir. Alparslan bir er gibi beyaz elbisesini giyip bu benim kefenim. Bir savaşçı gibi atının kuyruğunu bağlayıp demiş ki yiğitlerim, bahadırlarım, sizin bugün kahramanlıklarınızı herkesin duyması lazım. Ben burada hükümdar olarak konuşmuyorum. Ben sizinle onur duyuyorum. Allah-u Teala'ya hamd ediyorum. Biz yurdumuzdan çıktık. Şimdi Anadolu'yu yurt yapacağız. Bugün bütün İslam alemini güldüreceğiz. Allah-u Teala'nın dinini tebliğ etmek için bize cihad-ı fi sebilillah nasip oldu. Allah yolunda hizmet nasip oldu. Niyetimiz ilahi kelimatullah'ı duyurmaktır. Bu kutsi vazifede elbette önümüzde engeller çıkacaktır. Ama eğer başarılı olursak Peygamber Efendimizin müjdesi olan İstanbul elbette fetholunacaktır müjdesine mazhar olacağız. Onun için geri dönmek isteyenler dönsünler. Ama ben de şu anda elimde kılıç, sizden hiçbir farkım yok.